Zaman, insan bilincinin en temel ve en gizemli deneyimlerinden biridir. Fizikçiler onu uzay-zaman dokusunun dördüncü boyutu olarak tanımlarken, filozoflar onun insan bilincindeki yansımalarını sorgular. Augustine'nin dediği gibi, "Zaman nedir? Kim bana sorarsa bilirim ama açıklamak istediğimde bilmem." Bu çelişki, zamanın doğasını anlamadaki zorluğun özünü yansıtır. Newton, mutlak zaman kavramını öne sürdüğünde, onu evrenin her yerinde eşit şekilde işleyen bir saat olarak tanımlamıştı. Ancak Einstein'ın görelilik teorisi bu anlayışı kökten değiştirdi. Zamanın uzayla iç içe geçmiş olduğunu ve kütle çekimden hıza kadar çeşitli faktörlerden etkilendiğini gösterdi. Saatler, kütle çekim alanı güçlü olan yerlerde daha yavaş işler. Hız arttıkça zaman genişler. Bu, zamanın mutlak olmadığını, göreli bir kavram olduğunu kanıtlar. Felsefi açıdan zaman, insan bilincinin bir yanılsaması olabilir mi? Geçmiş, şimdi ve geleceğin aynı anda var olabileceğini öne süren blok evreni teorisi, zamanın akışının bir illüzyon olduğunu savunur. Buna göre, geçmiş ve gelecek şimdiki an kadar gerçektir. İnsan bilinci bu blok evreni deneyimlerken onu ardışık anlar dizisi olarak algılar. Zamanın oku kavramı ise termodinamiğin ikinci yasasına dayanır. Evrendeki entropi, düzensizlik sürekli artar ve bu da zamanın yönünü belirler. Bir vazonun kırılması kolay ama parçalarının kendiliğinden birleşip tekrar vazo olması imkansızdır. Bu asimetri, zamanın neden tek yönlü aktığını açıklar. Peki ya psikolojik zaman? Bir saat beklemek bazen sonsuzluk gibi gelirken, keyifli bir sohbet saatlerin nasıl geçtiğini anlamamıza fırsat vermez. Beynimiz zaman algısını duygularımıza, dikkatimize ve yaşımıza göre farklı şekilde işler. Çocukken yaz tatilleri sonsuzmuş gibi gelir, yaşlandıkça yıllar su gibi akıp gider. Bu, beynimizin zamanı ölçme biçiminin yaşla değişmesinden kaynaklanır. Zamanın kültürel algısı da büyük farklılıklar gösterir. Batı toplumları zamanı lineer bir çizgide görürken, bazı doğu kültürleri zamanı döngüsel olarak algılar. Mevsimlerin tekrarı, reenkarnasyon inançları bu döngüsel zaman anlayışını yansıtır. Modern dünyada zaman bir tükenmez kaynak olarak görülür. Saatler, takvimler, planlayıcılar hayatımızı parçalara böler. Ancak doğada zaman, mevsimlerin ritmiyle, gelgitlerin döngüsüyle akar. Belki de zamanın doğasını anlamak, onunla nasıl bir ilişki kurduğumuzu yeniden düşünmeyi gerektirir. Zaman gerçekten var mı, yoksa onu ölçme biçimimiz mi bize onu var göstermektedir? Bu soru, fiziğin en derin gizemlerinden biri olmaya devam ediyor. Belki de zaman, evrenin bir temel bileşeni değil,